Merhabalar. Ben ve arkadaşlar Sephora çantam karşınızdayız. Bugün biliyorsunuz Press Day vardı. Oraya katıldım. Gelen herkese harika çantalar verdiler. Herkesin çantası için aynı şey mi var? İnanın ki bilmiyorum. Kendi çantama da bakmadım. Kimsenin çantasına da bakmadım. O yüzden şimdi gelin birlikte bakalım bu çantanın içinde neler varmış. Artı olarak da birçok markanın standı vardı zaten. Sephora'nın kendine ait olan markaların, kendi içerisinde olan markaların. Ee, onların standlarını gezdik, konuştuk, ürünleri denedik. Yani gerçekten bugün çok verimli bir gündü. Çok keyifli bir gündü. Raben markasıyla başlamak istiyorum. Bu e, çantanın içinde değildi. Bu gittiğim standta hediye olarak verdikleri bir üründü. Gerçekten e, hani imza koku dedikleri olay vardır ya arkadaşlar. Yani bu koku o koku bu arada. Bende büyük boyu var. Bu küçük. <laughs> Oh, yiyeceğim seni gerçekten, çok tatlı. Bu da onun kremi. Yani aşırı derecede keyifli olacağını düşündüğüm bir set. Keyfiden kastım kokusu. Bir de içinden böyle bir şey çıktı. Raben çantası. Bu arada şimdi bu paketi, ben bu paketi açarken biliyorum içinizden bazılarınız bazı şeyler söylüyorlar. Merak etmeyin, ben de yılbaşı paketi hazırlayacağım ve elimden geldiğince dolu dolu bir paket olacak. Böyle bir far paleti çıktı içerisinden. Sephora'nın kendi markasına ait. Sephora Collection. Ee, açmayayım ya da açayım mı? Açmayayım kız, açmayayım. Dursun bunlar. Paket hazırlarken tekrardan video çekeceğim zaten. Ayak maskesi mi? Düzenli olarak ayak maskesi yapan var mı içinizde? Gerçekten yorumlara yazsın. Ben yapıyorum yazsın. Vallahi merak ettiğim için sordum. Yanlış anlamayın. Rare Beauty'nin standına gittim. Orada çok tatlı bir kız arkadaşımız vardı. Bana e, bir allık denemesi yaptı. Yani makyajım hala taş gibi duruyor. Gloss'umu tazeledim sadece. İnanılmaz derecede sevdim. Hemen şöyle açayım. Şu tırnaklara hala alışamadım. Nasıl olmuş? Nasıl olmuşum bacım? Kırmaktan çok korkuyorum. Herkes hep kırıyor ya. Ay dokunmaya kıyamazsınız bu arada. Fırtınadayım. Kafamda bu çalıyor. Suyum falan mesela. <laughs> Su almıştım orada. Bence en güzel cilt bakım ürünlerinden biri de arkadaşlar su. Bol bol su için. Su için. Bu bir lip balm. Ve denemediğim bir lip balm olduğu için deneyeceğim. Bulgari'nin bir oyun oynamıştım. Bu da oyun sonrasında verdikleri. Bakın şuna. Bu ne?
Sana küçük kardeş geldi. Ve Burberry'nin standına gittim arkadaşlar. Yani bende normal olanı vardı. Bu intense kokusuymuş. Yani ekstra vanilya ve lavanta kokusu çok baskın olan bir kokuydu. Hatta kız orada sıktığında ben ilk nota olarak, nota bu arada benim koku uzmanlığı şakamı. Neyse, ilk olarak lavanta kokusunu çok baskın aldım. <laughs> Glow Stick. Denemediğim bir ürün daha. Şöyle göstereyim. Bu da burada dursun. Bu, bu. Bunu denemek çok istiyordum bu arada. Uyku maskesi bu da. Heyecanlı. Too Faced'in bir maskarası var. Bundan bende var arkadaşlar. Çok da severek kullandığım bir maskara. Bunu size gönderiyorum. Şimdiden bir ürünümüz belli oldu bile. Ve Benefit'in kaş maskarası size geliyor. Çünkü bende bu da var. Aa, Pixi'nin şu toniği bende yok. Denemediğim bir ürün. Denemek istiyorum. O yüzden şöyle koydum. Sephora'nın şöyle bir küçük farı. <laughs> Arkadaşlar Michael Kors'un parfümünü e, paylaşmıştım. Bu onun yani body lo- body lotion. Body, body. Her şeyle dalga geçen o kız. Bu onun kremi, yani bugün bunu da denedim. İnanılmaz kokuyor. Yani elimi otuz kere falan yıkadığım için elimde şu an kokusu kalmadı ama çok iyiydi. Bunu açtım zaten, o yüzden şöyle kenara attım. Ve Sephora'nın bir adet highlighter'ı, ruju ve e, ne, vitamin C E serumu olan bir set. Bu da size geliyor. Sephora Collection arkadaşlar bende yok. <laughs> Gerçekten bende yok ve bende bu color shifter'ların yani neredeyse her rengi var. Bu da büyük ihtimal koleksiyon. O yüzden Too Faced'in Disco Crush diyor. <gasps> Şaka. Chloe markasının şöyle bir e, parfümünün minisi denk geldi oynadığım oyunda. Böyle. Bunu e, iki gün önce falan Duygu Özaslan'ın videosunda izlemiştim bu kokuyu. Ahududu kokusu çok daha baskın diye merak ediyordum. Hala bileğimde kokuyor. Çok iyi yani. Çok çok güzel kokuyor. Bu kadardı. Hepinizi kocaman öpüyorum. Güzel bir hediye paketi hazırlayacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye. Bir paket daha varmış. Bu da size gelsin.